Yani tam olmak senin kendinle ilgili bir mesele. Hani başkasının eksikliği seni tam insan yapmıyor. Kamil mümin yapmıyor. Kamil alim yapmıyor. Fakat orada sıkıntı varsa nedir? Ona buna dirsek atarak ne oluyorsunuz? Kendinize kemal alanı güya açıyorsunuz. Gayrın tenkisiyle kendi kemal göstermek ve gayrı tekzip veya tadlil etmekle, yalanlamak veya dalalet izafe etmek suretiyle başkasına kendi sıdk ve istikametini ilan etmek gibi sefil ve süfli emirlerin menşei olan hubbu nefisle, ki bütün bunlar merkezde diyor, ne var? Ben merkezlilik var. Böyle makamlarda mugalata ederek çok bahaneler bulabilir. Ki dönüp mesela belki ikinci bölümde daha ziyade konuşacağız. Şurada bazı örnekleri de var. Bugün de duyuyoruz işte bazı şeyleri zaten 60'lı yıllarda söylenenle bugün söylenenler birbirinin tekrarı adeta kopyalanarak gelmiş. Bu noktada mesela işte böyle mugalata ederek, yani nasıl çok bahaneler bulunmuş, işte bir hakikat nasıl hani ters yüz edilmiş, yani hakikatli bir manada nasıl rezil, çirkin bir şey, itham ve iftira üretilebilmiş örneklerini görüyoruz. Yani böyle bir problem genel olarak maalesef bazı mecralarda görülüyor ve Bediüzzaman burada ortaya koyduğu bu tahlil, yani Risale-i Nur'a dönük olarak da karşımıza çıkabiliyor. Ehli tasavvufa dönük olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bütün bir İslami geleneğe dönük olarak da aynı şekilde karşımıza çıkabiliyor. Ama şuradaki şu tahlil edilen zaaflar bugün Müslümanların önünde bir imtihan meselesi konusu olarak maalesef duruyor.
Bu okuduğunuz yer hangi kitap?
Muhakemattan hani not alınsın diye söyleyeyim. 12. 11. mukaddimenin hatimesinde tembih.
Sayfa söyleyelim.
Bu baskıyla 60. sayfa. Söz basımı baskısıyla 60. sayfa. Muhakemat 1. makale 11. mukaddimenin tembihi. En sonu. Benzer şeyleri daha önce geçen sene konuşmuştuk. Yine şu ayda ihtilaf ahlakını konuşmuştuk. Eylül 2015'te. Orada da vurguladığımız bir şeydi. Tuluat'ta mesela Bediüzzaman ehli alem İslam içindeki ihtilafat hakkında hani reyin nedir diye sorulduğunda o ihtilafın sebepleri üzerine hani konuşurken vurguladığı üç temel nokta vardı. Hani bir, asıl olan nedir? Nasıl bir şey olur? Fikri müzakere olur. Şimdi Bunu Lemaat'ta da söyleyecek. Bir fikre davet, hani cumhur ulemanın kabulüne vabestedir diye. Şimdi bir fikir, dünyada bir fikir var. Evet, bunu bir kere tartıyorsun ve bunu nazara arz ediyorsun. Müslümanlardan buna bir mukabele gelmiyor. Yani senin görüşün kabul görmüyor. Ama sen görüşünün isabetli olduğunu düşünüyorsun. Burada görüşünü iptal edeceksin. Müslümanlardan karşılık gelince görüşünü iptal edeceksin demiyor Bediüzzaman. Ne diyor? Ama bir kere şu. Kabul görmemişse sen güya ayetten, hadisten böyle bir mananın çıkmasının mümkün olduğunu düşünebilirsin. Düşün. Ama kullandığı mesela Lemaat'taki ifade şudur. Fehmi şeriattan olur, şeriat olamaz diyor. Yani şimdi işte dinin hükmü budur diye takdim edersen elbette kimse sana hayır. Yani böyle bir şey söyleme hakkın ve liyakatin yoktur ve ehliyetin yoktur diyerek tavır koyar, müsamaha ve müsaade etmez sana. Ama ben böyle anlıyorum dediğinde bu bir tasrih var, bir teşri yok burada. Hani onu bir hüküm olarak başkalarına dayatma tutumu yok. O zaman diyor nedir? Azınlıkta kalan o görüşün diyor müntehibinin reylerine bırakılır. Belki o kişi bu görüşünü tadil edecek. Belki geliştirecek. Belki hadisat o görüşün aslında isabet olduğunu gösterecek. O şey mayalanmaya bırakılacak bir şeydir. Ama diyor bu bir süreç. Fakat bazılarının acelesi var. Kendisinin doğru olduğundan emin. İşte şurada sayılan mesela özellikler gibi özelliklerle ve herkesin kendine gelmesini istiyor. Bunun karşılığında ne oluyor? Yani ümmetin kabulüne mazhar olmuş görüşlere, yaklaşımlara, mesleklere taarruz uzak kalkışıyor. Ne oluyor bunun karşılığında? Ortalık toz duman oluyor. Bir kere burada bir şey, müzakerenin usulüne aykırılık var bir. İkincisi gene söylediği Bediüzzaman ki bunu ısrarla sonrasında da söyleyeceğini görürüz. Orada söylediği mesleğim haktır ve daha güzeldir diyebilirsin. Meşrebim daha güzeldir diyebilirsin ama güzel olan yalnız benim meşrebimdir. Hak olan yalnız benim mesleğimdir diyemezsin. Bu ölçüye riayet edilmemesi diyor. Orada da gene nedir? Tekçilik ve indirgemecilik. İkinci problem olarak söylüyor ve üçüncü problem olarak da söylediği nedir? Cerbeze. Cerbeze zalim bir şeydir diyor. Hükümdardır. Zalimce hükümlere bizi sevk eder. Ne yaptırır? Ve nasıl başarır bunu? Nedir diyor şey. Şimdi Biriyle ilgili olumsuz bir şeye sahibiz. Kanaate veya hisse veya zanna sahibiz. Cerbeze ne yaptırır bize? O kanaati, zannı, hissi doğrulatmak için ve başkalarına da doğru budur diye takdim etmek için. Yani mesela diyor şey, yalnız hata ve kusur gördüğü noktalara odaklatır ve kişi ise o kişi. Bir şeyse, diyelim ki bir yapıysa o yapı, bir eserse o eser sadece ve yalnız bunlardan ibaretmiş gibi gösterir. Ki burada Bediüzzaman'ın verdiği iki örnek var. Mesela diyor, şimdi bir insanın, bu insan ne bileyim her gün hepimiz değil mi şey? Hani tuvalete gitme ihtiyacı hissetmiyor muyuz? Veya hani gaz çıkarma ihtiyacı hissetmiyor muyuz insan olarak? Böyle bir şey. Nahoş şeylerimiz de var. Taraflarımız veya özellikle işte mevsim kışa doğru yaklaştıkça kış içerisinde böyle rahatsızlanır, şöyle bir şekilde ağzımızdan balgam çıkmıyor mu? Çıkıyor. Bunlar hoş şeyler mi? Değil, nahoş şeyler. Ama şimdi bir insanın diyor şey, cerbeze ne yaptırır diyor. Yani düşünün ki diyor, sürekli şeye odaklandık ya, hataya odaklandık ya. Yani diyor bir kabilenin, bir kavmin diyor, bir günde şey çıkardığı balgamı bir kişiye yazdığında, bir kişide tahayyül ettiğinde veya bir insanın ne bileyim bir senede çıkardığı şey, gazı bir anda çıkardığını tahayyül ettiğinde olacak olan nedir? Yani burnunu kapatıp diyor bir daha o şey değil mi? O adam veya o semtinden geçemezsin veya o şeye bir daha uğramazsın. Aynı şekilde gözün görmek istemez. O kavmin yaşadığı, o kabilenin yaşadığı diyarı. Ama cerbeze diyor bunu yaptırıyor işte. Sadece kusurlara odaklandırıp defa ne oluyorsunuz? Bir Müslüman veya bir Müslümanın eseri veya bir Müslüman topluluğu üzerinde sürekli hata arayan, sürekli kusur arayan bir şey süreç içerisinde nedir? Onları artık işte hatadan ibaret, kusurdan ibaret bir noktada görüyorsun ve elbette gözüm görmesin onları, ben onların semtine uğramam noktasına geliyorsunuz. Yani cerbeze diyor, müteferrik söylediği nedir Bediüzzaman burada? Müteferrik büyük işlerde yalnız kusurları gören aldanır, bir, iki aldatır diyor. Ki mesela yani bunu dönüp Başka yani yapılar içinde görebiliyoruz ama mesela gerek 60'lar özellikle o taarruz döneminde, gerek onun bir kopyası olarak yani bugünlerde mesela bazılarının üretmeye çalıştığı Risale-i Nur'la, Bediüzzaman'la ve Nur talebeleriyle ilgili şeylerde yani bunun da bir örneğini görüyoruz. Yani misal.